Herkeslere şöyle sabahın ilk saatlerinden günaydın. Ben de yeni uyandım. Şimdi birazdan işe gideceğim. Saatimiz de bakın. Saat de 4:51. Şöyle aslında demin pencere açıktı, çekecektim. Ne şeyse yan komşu sabahın köründe müzik açmış ya. Şöyle nasıl da sessiz. Tabii müziksiz. <laughs> Şöyle hemen kendime bir tane çay yapıyorum. Ben hep genelde bir tane limonlu çay. Şu suyuma da basayım. O kaynasın. Ben de o ara giyineyim. Şimdi böyle bakalım. Ay, bir de yeni uyanmışım ya. Daha kendimde değilim. Şu suyum da kaynadı. Öyle dinlene dursun. Ben de şurada kahveme basayım. Kahvem de hazırlansın. Bir limonlu çay da içip öyle kahvemi alıp işe gidiyorum. Şimdi çayıma biraz da limon da sıktım. Şöyle yanına bir tane de şeftali aldım. Şimdilik böyle sabah çok erken şey yaptığımda genelde muz veya şöyle meyve ne evde varsa hani şeftali, kayısı fark etmez. Kendimi şimdilik böyle, çünkü sabahın çok erken saatlerinde kahvaltı yapmak istemiyorum. Böyle. Artık işe gitme vakti. Bir de açayım. Hadi görüşürüz. Şimdi müziksiz dışarının sessizliğini göstereyim. Ha, yan komşu sabahın köründe müziği açmış son sürat.
Tekrardan merhaba. Ben şimdi eve geldim. Akşam yemeğimiz yok. Mecbur kendimize kahvaltı hazırlayacağız. Şimdi bugün şey yapmayı düşünüyorum. Maydanozlu yumurta yapmayı düşünüyorum. Onu da size göstereyim. Böyle domatesimiz, salatamız şimdilik böyle. İçine zaten ne koyacaksam göstereceğim size. Şimdi hemen ben zaten maydanozlarımı dediğim gibi daha önceden hep yıkıyorum. Buzdolabına bırakıyorum. Bunları hepsini doğrayayım. Hepsi çok olur da belki bakın. Aha. Daha 2-3 gün olmadı hemen rengi sararmış. Neyse. Şu şeyleri atalım. Rengi sararmışları. Gerisini ben doğrayayım. Bir tüpümüzü de şöyle 4-5'te açalım. İlk başta. Hemen şöyle doğrayayım. Eğer yapmadıysanız bakın ben şu bu tarifi yapıyorum. Çekeceğim ya size.
Hemen evinizde size yapın.
Deneyin. <laughs> Aynen. Hiç denemediyseniz deneyin. Gerçekten çok beğeneceksiniz. Tadı acayip güzel geliyor değil mi?
Hı hı.
Ama dediğim gibi şimdi ben bu maydanozumu doğrayayım. Ondan sonra şu rama yağını kullanacağım. Normalde öbür tereyağım yok olsa daha güzel de. Neyse bugünlük böyle olsun. Değil mi?
Hı hı.
Hemen şöyle hızlıca şöyle biraz şöyle olmadan alayım. Ay bu çok mu oldu kız? Yok. Yok yok. Bazen yumurtayı da koyacağız ya, maydanozun içinde kayboluyor. Bakayım ben bir deneyeyim de. Bazen çok az kullanıyorum, bazen çok oluyor. Hani şimdi peynir de koyacağım. Ya bence şimdi böyle yeterli. Zaten az olsa çok birazcık daha alırım. Çünkü yağ erimesini beklemenize gerek yok. Şöyle hemen maydanozu ilave edin. Ben bir bakayım. Ben birazcık daha doğrayacağım. Çünkü eğer gerçekten ne kadar maydanoz içine bol eklerseniz o kadar tadı çok güzel oluyor. Biraz daha şu maydanozu değil mi yani?
Biraz daha doğrayacaktım.
Hı hı, biraz daha doğrayacağım. Bugün Hakkı abiden söyleyelim ya. Hakkı Bulut'tan. <laughs> Birden kafama o takıldı kız.
Hmm.
<laughs> Ablam seviyor ya. Ablam diyor ya. Ben tövbemi geri aldım. Tanrım sen bağışla beni. Vefasız kuluna kandım. Zehir etti gençliğimi. Nasıl güleyim, öyle mi?
Ben nereden bileyim? Benim dönemim değil.
Aynen.
<laughs>
Fatma ablam seviyor ondan. Birden o aklıma geldi kız. Bak gördün mü ya? Bakalım belli olacak mı içi?
Sanki az değil mi?
Yani ben bakacağım şimdi. Bakalım bakalım.
Engin dayının kızı. Hep bakın bakın.
Ne yani? Bakın bakın.
Öyle diyordu. Daha o zaman tabii küçüktü. Biz de Didim'e gitmiştik.
Daha o zaman 1,5 yaşında öyle değildi bile.
Aynen.
16 Mayıs'ta 1 yaşındaydı. Biz yazın gitmiştik. Ya bir yıl birkaç ay sanırsın.
Aynen. Biz de bilekliklere falan bakıyorduk. Akşamleyin böyle pazar gibi bir şey vardı. O, herkes dur ben şuna bakayım, dur ben buna bakayım <laughs> derken o bir baktık o da diyor bakayım bakayım, bakın bakın.
Bakın bakın. <laughs> Çok tatlıydı. Birazdan çayımızı bire çeviriyoruz.
Gözükürse. Bakın şimdi öncelikle az bir yağ koydum. Dedim yetmezse az biraz daha alayım. Çünkü çok yağlı olmasını istemediğim için yağı her zaman az kullanıyorum ben. Değil mi Yağmur kız?
Evet. Tabii benim kardeşim öyle görmese de.
Şöyle. Ya.
<laughs>
<laughs> Bizim
Şimdi o bıçaktaki kadarını koysak siz çok yağlı yiyorsunuz.
<laughs> Aynen, değil mi? Ben bir şeyler hazırladım mı istemiyor. Kendi yemeğini kendisi hazırlıyor. Anne ben istemiyorum, sen çok yağ ilave ediyorsun. Öyle yapma, böyle yapma. Vallahi dedim o zaman kendi yemeğini kendin yap. Biz böyle seviyoruz. Şimdi maydanozlar çok hafif böyle yumuşasın. Ben o arada hemen salata domates doğrayayım. Değil mi?
Ya.
Bakalım bakalım.
Anne beyaz peynir getirmedin.
Getireceğim şimdi sırayla. Şöyle şu üstüne hemen kelebini atıyorum. Ben ile elimi kurutmadan ben geliyorum. Geri geliyorum. Çek. <laughs> Aynen bir filika ben geri geliyorum.
Ve filika.
Peçetemi yanıma alayım.
Bugün bir tane film gelmiş anne.
Ya hangisi?
Hı hı. Anne, biz seninle beraber birincisini izlemiştik, ikincisi gelmiş şimdi. Hani adamlar çok uzun yıllar yaşıyorlardı, ölmüyorlardı.
Aa, tamam.
Hani bir tane kadın vardı. Hatta birinci bölümde sonra yeni bir ölümsüz kişi hani geldi.
Hı.
Onlar kızı böyle bir asker alanından aldılar falan filan.
Hı. Hı hı.
İşte Netflix'te onun ikincisi gelmiş.
Hı hı.
Ona bakabiliriz.
Şöyle bence çok az daha yeterli mi? Bu salatayı aslında var ya, şu salatayı var ya, şu tahtada doğramam. Domatesi seviyorum ama salatayı elimde seviyorum.
Elinde.
Çünkü elim daha güzel kesiyor. <laughs> Sanki elim böyle daha hızlı. Ama tahta sanki bir tık daha bana şey geliyor salatada.
Zor.
Tabii hepsi değil de sadece bakalım. Doğru muyum? Doğru. Kaldıysa da kalsın.
Doğru ya. Bir şey olmaz. Sıcak yeniyor.
Kaldıysa da. Aynen. Belki senin de gelir, o da isterse salatayı seviyor. Biraz bol bol doğrayayım.
Bugün çalışıyor değil mi?
Ya ya. Arkasında yeterli. Şimdi ben peyniri alayım geleyim. Sonrasında tekrar şöyle peçetem temiz burada dursun.
Evet.
Şimdi bir de peyniri şey yapalım. Ben peyniri hemen ilave edeyim. Siz de Şöyle bakalım. Zaten ben her şeyi göz kararıyla yaptığım için hani baka baka yetiyor mu yetmiyor mu buna göre ayarlıyorum. Şöyle üstünü hemen hemen kapatacak şekilde yapıyorum ya yağmur.
Hı hı.
Öyle insan anlıyor. Böyle siz de bilmiyorsanız tabii yaşı küçük olanlar için söyleyeyim. Tam üstünü böyle doldurdun mu yeterli. Dediğim gibi maydanozu çok koyuldum, çok daha güzel oluyor. Şimdi bunu ben hepsini karıştırayım. Sonrasında yumurtaya sadece ben şey ilave ediyorum. Bunda sadece pul biber ilave ediyorum. Başka hiçbir baharat değil. Sadece pul biber. Yumurtanın tuzunu da fazla atmayın çünkü hani eğer beyaz peynir kullanacaksanız tuzlu ya yağmur. Ve yumurtamıza da hafif bir tuz atıyoruz dedim. Şöyle hafif azıcık yeterli. Şimdi buna bol pul biberinizi istediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Hiç acı da olmuyor, değil mi? Biz hep yapıyoruz. Yani garanti veriyorum. Fazla bir acı değil. Yumurta sanırsam hep acılığı alıyor değil mi Yağmur?
Ya. Ama tabii öyle değil diye yarım kilo koymayın.
Yo ama bazı tabii ki şeyine göre farklı Yağmur bu.
<laughs> Bir de pul biberine göre de değişir yani.
Pul biberine göre de değişir tabii. Diyelim ki o isot en acı var ya, nerenindir? Antep'in midir? Yok yok.
Urfa değil mi?
Urfa'nın. Öyle olmaz.
Şöyle bir geçeyim.
Hı hı.
Görünsün.
Yumurtalarımızı da güzelce ne şöyle çırpalım. Baya baya.
Ne zaman yumurta görsem bir tane çizgi film aklıma geliyor.
<laughs>
Ya çizgi filmde işte çocuk şef ama işte kız onu denemek istiyor. Çocuk geç mi geliyor? Bir şey oluyor. Diyor ki sadece hani yumurta kullanabilirsin. Bir patates mi bir şey bir şey yani. Sadece yumurta mı diyor hatta. Neyse ondan sonra çocuk da yumurtayı öyle bir yapıyor ki kız yiyince diyor ki ah aman tanrım bayıldım.
Bayıldım.
Nasıl böyle bir şey yapabilir? Hem bir yandan şey yapmak istemiyor. Çünkü hani çocuğu atmak istiyor aslında.
Hı hı.
Bir yandan da nasıl o kadar lezzetli olduğuna inanamıyor.
Şimdilik böyle. Şimdi ben şey de ilave edeyim. Sonrasında her şeyi de hazırlayalım. Şöyle iyi. Bayağı bir ezildi içinde artık.
Evet.
Yeterlidir.
Şimdi yumurtamızı hemen.
Açım açım. Nerede benim tacım?
Ya ben de çok açım valla. Sabahtan kaç saat gidiş geliş 10 saat.
Ne annem ne ben erkenden eve gelmediğimiz için ekstra bir şey yapamadık.
<laughs> Aynen. Onun için bazı günlerde fazla pişiriyorum. Buzdolabına atıyorum ama tabii ki yazlar o kadar olmaz da. Ama genelde ben yemeği biraz fazla yaparım. Buzdolabına atarım ama hiçbir zaman tümden yemeğimi ısıtmam. O gün ne kadar yiyeceksek bir tabağımızı alıyoruz o kadar. Çünkü hepsini her seferinde yemek ısıtıldı mı zaten bozulur yani. Olmaz. Şöyle bunlar pişsin. Ben bu domatesleri de doğrayayım değil mi Yağmur? Sonra tekrardan aşama aşama.
Hı hı.
Şimdi mozzarella peynirimizi de
Bıçakla açsana anne.
sanırsam buradan alabiliyorum.
Evet.
Hadi gel gel artık sen. O da nazlanıyor gelmiyor. Çöpe atayım. Şöyle hemen bir soğuk suda geçireyim. Peçeteyle kurutuyorum ben hep genelde. Çünkü içinde su kalıyor ya. Şöyle. Zaten şeyimiz de son hali böyle. Maydanozlu yumurtamız da pişti. Şimdi bunu da bu mozzarella'yı da şey yapalım. Bakayım. Böyle. Şöyle hemen tabağa dizelim. Şöyle. Şimdi şu temiz tarafta bekleteyim. Bir de hemen şöyle bir.
Bir durduracağım.
Şöyle mozzarella peynirine de şöyle çok hafif bir tuz atıyoruz. Tuzsuz çünkü bayağı bir attım. Şimdi bir de şey kekik. Aslında basilikum olsa çok güzel de evde bitmiş. Normalde hani tuz, basilikum, kekik, üstüne biraz da hemen zeytinyağı. Hafif böyle. Ay, hafif dedim, döküldü şeyine kadar. <laughs> Neyse. Bütün kahvaltımızı da hazırlayalım. Hepsini gösterelim. Şimdi ben ne kaldı? Sucuğu pişirelim. Bu avokadoyu doğrayayım. Zaten peynirleri doğradım. Zeytin. Yeter, ne yapalım. Şimdi bütün kahvaltımızı da hazırladık. Yalnız böyle göster. Akşam yemeğimiz. <laughs>
Daha ne olsun?
Ya yeterli. Eğer beğendiyseniz lütfen beğenme tuşuna abone olursanız da çok sevinirim. Kendinize de iyi bakın. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.